Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skin Club'dayız. bin dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün bunu katlamaya çalışacağız. Kasalara geçmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyon linkten gelerek yüzde yedi bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Burayı anlattığımıza göre hemen aşağıya inelim ve klasik kasamızdan açalım. Şöyle çat diye. Hadi bakalım bana ver. Bir kasadan verirsen çok efsane olur. Direkt içime durdu burada da tahmin ettim yani. Verseydi bir tık daha kaçsaydı çok farklı şeyler yaşanabilirdi. Bakın bir arkadaş ücretsiz kasadan bir tane Navaja Fade çıkarttı arkadaşlar. Beleş. Bedava kasadan. Tabii yetmiş sekiz seviye olmuş ama güzel. Navaja. Kim bedava skin verir burada bıçak Fade. Güzel. Çok güzel geçtin. Çok güzel geçtin. Çok güzel geçtin. Ama işte sadece geçtin, sıkıntı orada maalesef. Bakalım. İkisinin arasında yine çok güzel durdu. Burayı bırakalım. Samuray deneyelim. beş tane açtım. İlk kasadan da verebilirsiniz güzel bir drop. Hiç uğraştırma. Hiç uğraştırma. Vermedin. Tekrar açtım. Buradan da vermezse bir kasa savaşına geçelim ya da beş yüz dolar yapınca geçelim. Hadi bakalım. yüz yetmiş. Paramızı çıkarttı diyebiliriz o yüz yetmiş dolardan. Hadi bakalım. Kötü verdin ya. Hadi bakalım tekrar. Hadi düzgün bir drop. Zaten son kasamız, bir arkadaş bıçak çıkartmış. En son çıkartan bu arkadaş. yüz kırk. Hadi tekrar beş yüz dolara dedik, düştük tabi, gelen droplarla beş yüz dolar olacak. Ya da yaklaşacağız çok kötü gelmezse. Çok kötü gelmedi. Hatta yeter diyelim. Direkt Piece of Luck koymayı düşünüyorum. Bizim şansımız yok bugün. Öyle gözüküyor. Bari karşımızdaki botlar çıkartar, çıkartırsa onların şansını kullanacağım. on üç kasa, bir tane kırklık kasa kurtarmadı. Normal kasa koymayı düşünüyorum.
on kasa koyalım. Şunu iptal edelim. Şöyle yapalım. Çok güzel olacak. Da bunu direkt başa koyayım ya. Sonunda hiç sürpriz yapsın dedim de. Gerek yok. Hinata olsaymış bir tık daha sevinebilirmişim. Tabii ilk kasalardan beklentim yok. Tabii gelirse güzel olur bir mor. Maalesef mavilerle devam. Mor geldi de kötü bir mor geldi ya. Maalesef çok iyi, çok iyi. M dört A bir S Welcome to Jungle. U S B. U S B maalesef. İyi, bizi kâra sokuyor ama tek kasa açarsan kâra sokar. Ki beş yüz kırk dolar girdik. dört kişinin fazla peylemesi lazım. Bunun için de bizim çıkartmamız lazım. sekizinci kasadan bir tane bot, bot demişim. Özel drop gördük sadece. Hadi bakalım. Hadi on beşinci kasaya geleceğiz. üç kasamız kaldı. Bundan sonra üç kasamız kaldı. Çok güzel. Hadi. Hadi Fire Serpent U S B. Böyle çok az özel drop atıp bir de U S B vermesi. Karantinadan kaçış bir daha yeni çıkarttık sabahtan beri herhalde. Tüm kasalardan. Bakalım. Aynen daha yeni çıkartmışız direkt. İki karantinadan kaçış, iki yüz dolar. Bana da hem al özel drop'unu hem al iki tane karantinadan kaçışını ve ikisini de birlikte verdi. İyi bak şu an son kasa beni tatmin etti şu an. Hem Welcome to Jungle hem Fire Serpent, al ikisini de git dedi bana. Al ikisini de git dedi bana. Aldım ve gidiyorum. Yükseltmeye geldim. Buradan kurtarırsak çok güzel olur. bin doları geçmemiz lazım. Şöyle önce çöpleri beş x hadi. Sağ köşe gelir ümidiyle gelmedi. Sol geldi. Tekrar orası gelmez herhalde. Bir, bir buçuk x hızlı deneyeceğim. Şurası gelmez diye umuyorum. Güzel gelmedi. Hatta sol geldi diyebilirim. Tekrar gelebilir ama ben iki x yapıp sağ yapmak isteyeceğim. Yapacağım hatta. Ne verebiliyorsun başka? Fire Serpent olur. Fire Serpent az önce aldık. Alırsak gideriz. Alırsak gideriz. Gidiyoruz. Çok güzel. Yavaşla. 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 Gerek yok.
Gerek yok. Güzel. bin beş yüz dolarımız var arkadaşlar. bin dolarla girdik. otuz dolar diğer videodan kalma küsuratlar falan da arkadaşlar. Toplam beş yüz dolar karımız var. bir buçuk, bir buçuk x yaptık, çıkıyoruz. Bir videonun da sonuna geldik. Videoyu da bitirmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyon linkten gelerek yüzde yedi bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Kanala abone olup videoyu beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.